Başkanım.
Sayın Protokol, kıymetli büyüklerim, değerli misafirler. Hepiniz etkinliğimize tekrardan hoş geldiniz. Aylarca verilen büyük bir emek var. İnşallah bu emeğin sonucunu burada hep birlikte izleyeceğiz. İlk başta başladığımızda bundan 3 yıl önce bir amatör ruhla bu işe başlamıştık ama artık provalarda gördükçe anlıyorum ki bizim oyuncularımız sahnenin tozunu fazlasıyla yutmuşlar. Az önce Yasin abinin de dediği gibi dekorlar olsun, makyajlar olsun her şey profesyonelliğe neredeyse yakın bir seviyeye geldi. Onun dışında bu sene de bizim için önemli bir sene. Gençlik Kolları 20 yaşında. Yasin abi az önce Ergün abi üzerinden de örnek verdi. Biz bütün gençlere dokunmak istiyoruz. Buradan bir 10 yıl sonra belki roller değişecek. Sizin oturduğunuz yerde ben olacağım. Ve burada içinizden birinin çocuğu belki 30. yıl konuşmasını yapacak. O zaman Yasin abinin dediği her şey bir anlam kazanmış olacak. Ben şimdi biraz farklı bir şey yapmak istiyorum. İlk olarak bir sorum olacak size. Daha önce yaptığımız bütün tiyatroları burada hepsini izleyen varsa bir ellerini görebilir miyim? Arkada da var. <laughs> Sayımız fena değil.
Seyretmeyen var.
Ben şimdi sizi biraz da tiyatroyu hazırlamak adına bazı sorular soracağım. Yaklaşık 3-4 tane. Şu ana kadar yaptığımız tiyatro sayısını bilen var mı? Şıklarımız 4 ve 3 şeklinde. Kopya çekmeyelim. 4 diyenlerin elini görebilir miyim?
Bugünle beraber mi?
3 diyenlerini görebilir miyim? Ya bu bütün salon katılabilir buna. <laughs> Ne yazık ki 4 tane <laughs> yapmıştık. Sağlık olsun. Bir soru daha sorayım o zaman. Ana Kucağı filmimizde, tiyatromuzda şehit olan bir oyuncu karakterimiz vardı. Bununla da yine soruyorum. Kopya çekmeyelim lütfen. İsmi Ercan mı, Osman mı? Ercan diyenleri elleri görebilir miyim? Fazlasıyla hakimiz. Osman otomatik olarak kalktı. <laughs> Teşekkür ederim. Ben de birkaç özel teşekkürüm olacak. Sevgili dernek başkanımız Hüseyin Tarı'ya, Kadın Kolları Başkanımız Leyla Tarı'ya arka planda verdikleri emekler için teşekkür ediyorum. Bugün burada tiyatromuzun gerçekleşmesi adına elinden geleni veren, devamlı koşturan sevgili Yusuf Başkanımıza teşekkür ediyorum. Bize her etkinliğimizde akıl veren, yol göstericimiz olan kurucularımız, Gençlik Kolları'ndan sorumlu yöneticimiz Abdullah İrdem'e ve kurucularımız Ergün Genç ve Murat Çakır'a teşekkürlerimi sunuyorum.
Sponsorlarımıza tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum ve en özel teşekkürümü yine bu sene bizi tiyatromuzda senaryo yazarak gururlandıran Yasin abi burada ve aylarca burada çalışma yapan değerli oyuncu arkadaşlarımıza en içten teşekkürlerimi sunuyor. Hepinize iyi seyirler diliyorum.